Merhaba gençler. Sorumuzu inceleyelim. Burada demir atomunun içerisinde karbon atomlarının orantılı bir şekilde dağıtılması amaçlanmaktadır. Bunu söylüyor. Ve yazımızın şu noktasında elementler birbiriyle bağ yapmıyormuş. Bu yazıyı iyi okuduğumuz takdirde şunu anlayacağız. Bu bir kimyasal olay değil, fiziksel bir değişim. Bu uygulamayla ilgili doğru ifadeleri bulalım. Çeliğin tanecik yapısını değiştirmektedir. Bu durum kimyasal e, değişimlerde olur. Tanecik yapısının değişimi. Bunu alamayız. Fiziksel değişime örnek olduğunu söyledim. Maddenin kimliği değişmiştir. Maddenin kimliği değişmemiştir. Cevabımız A. Merhaba gençler. Erişte yapımı ve turşu yapımının tarifleri verilmiş. E, yukarıda verilen kışlık gıda hazırlama tarifleri ile ilgili çıkarımlardan hangisine ulaşılmaz? Erişte hazırlarken hamurun hazırlanması aşamasında sadece fiziksel değişim vardır. Bu doğrudur. Baktığımız zaman buradaki adımlara e, yumurtaların kırılması, tuz eklenmesi, yavaş yavaş un eklenir, su yoğrulur, sert kıvamlı bir hamur elde edilir. Bu fiziksel bir süreçtir. Ardından hamur e, bezelere ayrılır demiş. Kalın olacak şekilde açılır. iki üç parmak genişliğinde şeritlere bölünür. Şeritler olabildiğince ince kesilir. Baktığım zaman hala fiziksel e, değişimlere örnekler var. Kesilen şerit hamurları güneşte bekletilir. Bura önemli. İçerisindeki su buharlaştırılır. İçerisinden suyun buharlaşması da fiziksel bir durumdur. Turşu yapımı zaten biliyoruz ki kimyasal bir süreçtir. İçerisine sirke konuluyor. Bunlar kimyasal e, tepkimeler meydana getiriyor ve içeride e, ilk duruma göre kimliği değişmiş farklı maddeler oluşuyor. Buna göre turşu tarifine katılan sitrik asit, sirke gibi maddeler besinlerin kimyasal özelliklerini değiştirir. Evet, kimyasal bir değişimden bahsediyoruz. Eriştenin kuruması için güneşte bekletilmesi kimyasal değişim geçirmesine neden olur. Hayır, içerisindeki su buharlaşıyor. Bu bir fiziksel değişimdir. Cevabımız C. Merhaba gençler. Birinci ve ikinci düzenek verilmiş. Bu maddeler ısıtılıyor. Isıtılma öncesi ve sonrası molekül düzenleri verilmiş. Baktığımız zaman birinci e, düzenekte molekül yapısında herhangi bir değişiklik olmamış. O halde biz bu duruma fiziksel bir e, değişim diyebiliriz. Burada molekül yapısında farklılaşma olduğu belli. O zaman bu da kimyasal değişim. Ayrıca bir renk değişimi de söz konusu. Buna göre yapılan deneyle ilgili çıkarımlardan hangisi hatalıdır demiş. Renk değişimi gözlenen durumlarda kimyasal değişim gerçekleşebilir. Bu bir kimyasal değişim. Bunu atabiliriz. Isıtılma işlemi bazı maddelerin atomlar arasındaki bağı koparırken bazı maddelere böyle bir etki yapmaz. Burada ısıtılma işlemi maddenin Atomlar arasındaki bağı koparmamış. Bakın aynı duruyor. Yine aynı şekilde. Ama burada bunlar kopmuş. Birinci düzenekte fiziksel değişim gözlemlenmiştir. Bunu başta yazmıştım ve ta, e, açıklamıştım. Bu da değil. Fiziksel değişimde her zaman maddenin kütlesi değişirken kimyasal değişimlerde hacmi değişir. Bu çıkarım hatalıdır. Çünkü her zaman bu şekilde olması beklenmez. Cevabımız D. Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Dişin birinci evreden dördüncü evreye kadar değişimi verilmiştir. Çürüyen kısımlar gösterilmiş. Bu değişimlerle ilgili hangisi doğrudur demiş. Birinci evreden dördüncü evreye kadar dişin fiziksel ve kimyasal yapısı değişmiş. Hem dış görünüşü değişmiş, karartıları, siyahlıkları görüyorsunuz. Hem de kimyasal da yapısı değişmiştir. Çünkü çürüme dediğimiz dişin çürümesi de kimyasal bir değişime örnektir. Buradaki molekül yapısı değişir. Bu doğrudur. Dişte oluşan koyu kısımlar eski haline dönmez. Dönmez. Dönseydi zaten e, çürüyen dişi çekmezlerdi, kurtarabilirlerdi. Dişin çürüyen kısımlarının tanecik yapısı değişmiştir. Evet, kimyasal değişimlerde tanecik yapısı değişir. Cevabımız D şıkkı. Merhaba gençler. Bakalım. İlk durum, son durum. A kabındaki baktığımız zaman taneciklerin yapısı hiç değişmemiş ama araları açılmış. O halde biz bunu hal değişimi diyebiliriz. Örnek verelim. Sıvı halden gaz hale ya da katı halden sıvı hale geçmek diyebiliriz. B durumunda da iki tane farklı tanecik var. Tanecik modeli var. Burada da bir farklı tanecik modeli var. Buradaki kimyasal değişim. Buradaki durumda fiziksel değişim. A kabında hal değişimi olmuştur. Doğru. Çünkü tanecikler arası mesafe açılmış. B kabında son durumda yeni tanecik modelleri oluştuğu için kimyasal değişim gözlemlenmiş. Bu zaten az önce ifade ettiğim durum. A kabında yoğuşma. Yoğuşma neydi? Hemen şunu yazalım. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza, katıdan sıvıya erime, sıvıdan gaza buharlaşma, gazdan sıvıya yoğuşma, sıvıdan katıya donma. Gazdan sıvıya geçişe yoğuşma diyoruz. Burada mesafe açıldığı için yoğuşma değildir. Bunu alamam. Cevabımız B şıkkı bir ve iki. Merhaba gençler. Sorumuza bakalım. Buradaki örnekleri bir fiziksel ve kimyasal değişim olarak gruplayayım. Demirin paslanması kimyasaldır. Şekerin suda çözünmesi, çözünme fizikseldir. Yoğurdun mayalanması kimyasaldır. Gökkuşağı oluşumu fiziksel bir durumdur. Bitkilerin fotosentez yapması kimyasal. Elektrik kablolarının genleşmesi de fiziksel. Doğru cevap bu şekilde olacak. Her doğru için on, yanlış için de beş puan siliniyormuş. Bakalım. Doğru.
Doğru. Bu tam puan almış. Bu kırk beş almaz. Tam puan alınca altı örnek var. altmış puan alır. Buna bakalım. Evet. Doğru gidiyor. Şu hatalı. Bu da doğru. Baktığımız zaman beş doğrusu var. elli. Bir de yanlışı var. beş düşünce kırk beş puan oluyor. Buraya bakalım. Doğru. Yanlış. Doğru. Doğru. Yanlış. Doğru. Baktığımız zaman doğrularını sayalım. on, yirmi, otuz, kırk. Bu kırk beş alamaz. Buraya bakalım. Doğru, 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 yanlış, doğru, doğru. Evet, bu da elli eksi beşten, yani bir tane yanlışından beş düşeceğiz. kırk beş. Cevabımız iki ve dört, yani C şıkkı.